Lê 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 ne kurtikim vay vay ez nekinim lê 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 ne kurtikim vay vay.
Vay vay ez nakinim lê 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 nakurtikim vay vay.
Merhaba, ben Veysel Vesek. Mardin'de e, ofisimde bu kaydı almaktayız. yirmi yıldır avukatlık mesleğiyle meşgul olmaktayım. Ben uzun süredir e, genel olarak Kürt folkloru ilgilenen e, bir insanım ve e, sürekli e, vakit buldukça veya e, e, zaman buldukça ya da e, rast geldikçe e, sesli veya görüntülü video kayıtları e, almaktaydım. E, bu genel olarak folklor kayıtlarıydı. E, işte şarkılar, bilmeceler veya hikayeler üzerineydi. Fakat iki bin yirmi yılında e, bir e, arkadaşım bunları neden dijital olarak, video olarak kaydetmediğimi e, sordu. Bunların yazılı olarak çok az görüldüğünü, dolayısıyla video olarak e, yayınlanmasının daha e, yararlı olacağını ve halka ve yeni nesile daha aktarılacağını söyledi. E, ben de bir YouTube kanalı kurarak, e, başta kendi köyümden başlayarak bulduğum her folklorik e, öğeyi e, kaydedip yayınlamaya başladım. Fakat e, bu süreç, e, kayıt süreci çok zorlu ve çok masraflı olduğundan e, bir desteğe ihtiyacım vardı ve e, iki bin yirmi bir yılında e, CultureCivic'in e, kültür sanat e, çalışmaları destek olduğunu e, sosyal medyadan e, öğrendim ve e, CultureCivic'e e, kültür sanat e, destek fonuna başvurdum. E, benim projem şuydu e, ki halen e, aslında e, ürünleri yayınlamaya devam etmekte. Kendi köyüm olan e, Şırnak ilçesinin e, Türkçe adı e, Sulak, Kürtçe adı Bafe'nin folklorik öğelerinin e, kaydedilmesi, dijital, dijitalleştirilmesi ve yayınlanmasıydı. Bu projeyi e, iki bin yirmi bir yılında hazırladım, iki bin yirmi iki yılında e, CultureCivic'e sundum ve e, hedefim e, genel olarak e, kendi köyümü e, bir monografi olarak, bir folklorik monografi olarak e, e, onun kültürünü dijitalleştirmekti.
Hayla bezo ta bezare Bezo seva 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 tole seva gulya dari.
Biz e, hedefimiz e, e, Şırnak ilçesinin ilçe, ilçe merkezinde e, yaşayan Bafê köylülerinin, bir de köy merkezinde mezralarda yaşayan e, köylerin e, folklorik e, bilgilerini veya o kültürü kaydedip yayınlamaktı. E, biz neyi kaydedecektik? Bir, e, Stran dediğimiz veya halk şarkıları dediğimiz e, folklorik şarkıları kaydetmekti. Tabii bunlar içerisinde e, düğün şarkıları, ağıtlar, e, çocuk şarkıları, çocuk ninniler. Yani mesela biz üç tane, üç tane belki bugüne kadar kaydedilmemiş ninni kaydettik. E, Bafê köylülerinden ninni kaydettik. Yine bilmeceler, yetmiş tane bilmece kaydettik. Hiç duyulmamış, kaydedilmemiş. E, on dört tane e, hiç duyulmamış e, e, oyun havası e, ya da folklorik e, dansların e, parçalarını e, kaydettik. E, bu folklorik e, şarkılar gene düğünlerle beraber söylenen ve düğünlerin ritmini sağlayan şarkılardı. Bunların bu dediğimiz on dört tanesi tamamıyla kaydedilememiş şarkılardı. Bu literatürde olmayan şeylerdi. Yani ben onu araştırdığımda olmadığını fark ettim. Yine biz Bafê köyünde anlatılan masalları kaydettik. Yaklaşık otuz masal kaydettik. Çok farklı masallar gördük. Mesela çok gariptir. O masallardan Andersen masallara benzeyen masallar gördük. Yani e, folklorun ne kadar dağılabileceği, yayılabileceğini gördük. E, kaydettiğimiz bir tane e, e, ninni, yani çocuk şarkısı e, İran'da e, Urmiye bölgesinde söylenen bir şarkının aynısıydı. Yani çok garip. Mesela Urmiye'den, İran'dan ta e, aşağı tarafa, e, güney tarafına gelip aynı şarkı veya benzer tonda yayınlanabiliyor. Aslında bunları görmek için, için dahi olsa bu kayıtlar çok değerliydi. Yine değil, dijital hale getirilmesi, sesli hale getirilmesi, fotoğraflanması anlamda söylüyorum. Ee, gelecek nesile ciddi bir kültürel miras bırakacaktır ve bu zenginlik e, üzerine e, gelecekte araştırmacılar bu kayıtları inceleyecek, seyredecek ve bunlar üzerine ciddi bilimsel çalışmalar yapacaklardır. E, benim temennim e, bu. Yani bu tür projelerin daha fazla desteklenmesi.